Daha sabırlı olabildikçe şu üç günlük hayatın istediğimiz gibi olmasında ısrar etmeyi bırakırız. Mevcut durumu, ne varsa bizim imtihanımız, onu kabullenmeye hazır oluruz. Ama bugün böyle bir hayat yok. Herkes birbirinden şikayetçi. Anne evladından şikayetçi. Baba anneden, anne komşudan şikayetçi. İş yerindeki patron işçisinden şikayetçi. Elemanlar kendi aralarında konuşuyorlar, patrondan şikayetçi. Memur ondan, o şundan. Yönetici vatandaştan, vatandaş yöneticiden. Her insan bir şikayet barındırıyor kendince. İşte hayatta her şey istediğim gibi olmalı demeyi bırakırsak, biz bir şeyleri kabullenmeye başlarsak, daha mutlu bir hayat bizi bekler. Daha sabırlı olabiliriz. Çünkü sabırlı olmanın tecrübe edilmiş bu hepimiz tarafından, değil mi? Güzel yanlarından bir tanesi de yüreğimizi o içinde bulunduğumuz ana açmayı gerektirir. Hoşumuza gitse de bu o mevzu gitmese de. Bugün mesela İstanbul'da araç kullanmanın ne olduğunu, insandan ne gibi şeyleri götürdüğünü ve hangi ağırlıkları verdiğini İstanbul'da şöyle bir saat, iki saat trafikte kalmış bir insan çok iyi anlar. Mesela on beş dakikada gideceğin bir yere bir saatte iki saatte vardın. Şimdi o örnekten devam edelim. Yapmamız gereken bir şey var mı? Hani sabırlı olmamız lazım ya, diyelim olamadık. Sinirlendik, affedersiniz, sövüyoruz, bağırıyoruz, çağırıyoruz. Şimdi bir şey değişiyor mu? O trafiği değiştirebildik mi? Mesela bir helikopter kiralayıp da, beyefendi şu an Büyükçekmece tarafındayım, lütfen beni helikopterle alır mısınız deme imkanınız var mı? Veya Allah dostları gibi tayyi mekan yapıp evinize gitme ihtimaliniz yüzde kaç? Yani demek istediğim, yapman gereken ne o anda? Düşüncelerinin kontrolden çıkmasına izin vermemendir. Evet, trafikteyim. Evet, bir şeylere geç kaldım. Evet, canım o kadar sıkkın ki, moralim o kadar bozuk ki, ama böyle bir durumla karşı karşıyayım. Sinirlenmemin, bağırıp çağırmamın sadece bana bir zararı olacak. Daha olumsuz şeyler, onun ardına bir daha, onun ardına bir daha deyip de dev bir çığ meydana getirecek mevzuya geçmeden önce sakin olmayı hatırlamaktır sabır. Ben bunu hatırlayacak mıyım?
Bugün tansiyonumu yükselten, sağa sola bağırmama, sövmeme, yüzümün kıpkırmızı olmasına, derin derin nefesler alıp vermeme sebebiyet verecek olan bu hareket, şu İstanbul trafiği, bu keşmekeşlik acaba bir sene sonra aklıma gelecek mi? Gelmeyecek. Ben bunu bir gün, iki gün sonra unutacağım. O yüzden unutacağım bir şeyi şimdiden kafayı takmama gerek yok. Peki ne yapacağım? Başka şeyler aklıma getireceğim. Eğer yoldaysak, bir tesbihin varsa, Allah'a zikret, haberleri dinle. Efendim seni motive eden, biraz daha rahatlatan, ferahlatan şeyleri dinle. Hiçbir şey bulamadın, internet yok, sağa sola bak. Etrafı incelemeye çalış. Bu sizin için belki hayatta yapamayacağım şey diye gelebilir. Yine yani öyle çizgi filmlerde olduğu gibi küçüklüğümüzde izlediğimiz, kötü bir şey olduğu zaman böyle yok yok her şey çok daha güzel olacak diye üç kez dört kez söylüyoruz falan. Bunu yapsan ne olur? Hiç denedin mi? Kendine ettiğin o bağırmaların, çağırmaların, dünyanın sonu gibi davrandığın bunca şeyin vücuduna zararın da bir hesabın olduğunu niye unutuyorsun? Derin nefesler al. Allah de, salavat oku ve bunların cidden büyük şeyler mi olduğu, yoksa o trafiğin er geç açılacağı, mutlaka bir ambulans gelmiştir, belki biri vefat etti, bir kaza oldu, birisi kalp krizi geçirdi, bunun ardında bir sebebin olduğunu düşün. Bir de bazı olaylar yaşarız, o olaya odaklandığımız için o olayın ardında yaşananları unuturuz. Bir eserde okumuştum, kitap yazarı, kızı gece vakitlerinde kalkıyor, babasının çalışma odasına giriyor. Küçücük bir kız, tam o adam da kitap yazacak ya, eskilerden biraz bahsediyorum, daktilo. Ses olmasın diye de böyle çatı katında bu işi yapıyor. Küçük bir daktilo almış. İkide bir geliyor kızı. Baba ne yapıyorsun? İyi kızım, sağ ol. Tam böyle ama işini bölüyor. Adam konsantre olmuş. Diyor ki o yazar. Ben diyor bu satırları yazarken diyor, kızım yine yanımda. İlk önce diyor, acaba bu kitabı yazmamam için mi? Yani bana kötülük yaptığı için mi? Benim kızımın niyeti kötü olduğu için mi bunu yapıyor? İlgimi dağıtıyor? Yoksa benden ilgi mi istiyor? Sevgi mi istiyor? Veya bana destek vermek için mi istiyor? Her şeyi boş ver, kötülük mü yapıyor bana? Hayır. Ama dışarıdan bakıldığı zaman evi geçindiren babanın mesleği yazar, kitap yazacak ve kızı onu engelliyor, öyle görünüyor. Bu bizim algımız.
O trafikteki yaşantı da o şekilde. Bunaldın, sıkıldın, anlıyorum seni. Ama yapacak bir şeyin yoksa kendi sağlığını düşüneceksin ve bunun da hayatın içerisinde, hayatın döngüsünde olan bir şey olduğunu anlayıp bırakacaksın kendini. Yani biz yeterince derinlemesine bakamıyoruz. Herkesi art niyetli görüyoruz. Yoksa siz onu öyle mi algıladınız? İstanbul'daki trafiğe tekrar dönelim şimdi. İstanbul'un işi yok, gücü yok, Ahmet abinin, Mehmet abinin canı sıkılsın diye bir araya geldi, trafiği mi sıkıştırdı? Kimsenin işi gücü yok da sırf sizin için mi bu trafik bu şekilde oldu? Binlerce insanla aynı trafikte ve aynı sıkıntıyı yaşadığınızı unutmayın. İnsanların niyetini bu şekilde de sorgulamayalım. Az önce verilen o yavrunun kitap yazarı babasının yanına gidip de babacığım nasılsın deyip ona efendim öpücük kondurması gibi. Vardır bir sebebi diyeceğiz. Ve şunu da bazen ıskalıyoruz. Kafayı takmayın. Öyle veya böyle insanın canının sıkılması da iyidir. Cidden, belki bunu ilk defa dinlerken ya ne diyor bu abimiz diyorsunuz ama bırakın canınız sıkılsın. Çoğumuzun yaşamı her an bizi harekete geçiren öyle şeylerle dolu ki sorumluluklarla. Bunu yapmazsan şöyle olur, bunu yapmazsan bunlar başına gelir diye. Hep bir gerginlik var. Sırtımızda hiç bitmeyecek yükler var. O kadar ağır ki bunlar. Yemek yerken, yemekten sonra ne yapacağını düşünüyor insan. Ondan sonra ne yaparım? Ya bir yemeğini ye. Belki yemeğini yerken öleceksin.